Herkese selamlar. İlk önce abone olmadıysanız olun ama olduğunuzu düşünüyorum ve like atmayı da unutmayın lütfen. Her neyse, bugünkü konumuz efendim Rose'un Hayatı. Evet, Rose'un hayatına bakacağız bugün sizinle beraber. Rose Avustralya'da, yani Yeni Zelanda'da 11 Şubat 1997 yılında doğdu. Çok iyi gelirleri olmadığından dolayı böyle köy gibi bir yerde yaşıyorlardı ve Rose çok iyi gitar çalar ve babası ona bir gitar alıyor Rose'a.
널 좋아해. Really, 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 really 내 맘을 받아줘 alright. Really, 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 really.
Ve babası YG Avustralya'da bir yarışma düzenliyor. Babası da Rose'u ikna ediyor ve Rose yarışmaya katılıyor. 2016 yılında stajyerlik yapmaya başlıyor ve 4 yıl sonrasında Blackpink'le tanışıyor. Ama bütün üyelerden az stajyerlik yaptığından dolayı kendini biraz kötü hissediyor. Bu durumlarda da ilk Lisa ile tanışmış sanıyorum. Kendini kötü hissediyor çünkü işte kendisinin diğer üyelerden daha çok başarısız olduğunu düşünüyor. Ama bu sıralarda da Lisa ona yardımcı oluyor. Rose'un gerçek adı, eğer doğru telaffuz edebilirsem, Park Chae-young. Rose Kore'deyken, yani Blackpink'teyken mutlu ama babasıyla görüşemediği ve annesiyle görüşemediği için çok üzülüyormuş. Babası sürekli gel gel diyormuş. Neyse, şimdi kendisinin pozisyonu ana vokal ve dansçı da aynı zamanda. Bu videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
I know how to lay, I know what to say. It's all the same. And I know how to play. I know this game. It's all the same. Now if I keep my eyes closed, he looks just like you. You never stay, they never do. Now if I keep my eyes closed, he feels just like you. But you've been replaced. I'm face to face with someone new.